Üniversitesi Ankara Fen Bilimleri Rektör temsilen Her konuda çalışıyor yani. Çanakkale Edebiyat Fakültesi Dekan Yardımcısı. Bir güven önemli. Siz, siz alın dedim.
Ulus sevgisi, vatan sevgisi gibi yüce düşünceleri aşılayan, bunların bir erdem olduğunu belirten, bütün yaşamını vatan millet uğruna mücadele
Namık Kemal yirmi bir Aralık bin sekiz yüz kırk yılında Tekirdağ'da doğmuş, iki Aralık bin sekiz yüz seksen sekiz'de Sakız Adası'nda ölmüştür. Kendisi beldemiz Bolayır'a defnedilmiştir. Namık Kemal fikirlerini yaşamış, ülkülerinin kahır ve çilesini çekmiş bir şahsiyettir. Kemal'e göre ülküsü olmayan kişi insani vasıflardan yoksundur. Hayatını adadığı ve çok sıkıntılarını çektiği mücadelesine şahsi hırs ve çıkarlarını katmamıştır. Yüz yılı aşkın bir süredir kendisini efsane olarak nitelendiriyor ve karşısında Türk milleti olarak saygıyla eğiliyorsak bu onun mücadelesinin şahsi değil, milli olmasından dolayıdır.
Şey var, Çanakkale'ye yetişeceğiz.